Alın baba doğal antibiyotik ha.
Eyvallah baba.
Hayırdır lan kardeş? İki gündür bir hallerdesin.
Sorma kardeş ya. Ciho abinin arkadaşı yok mu? Onun kardeşinin ilaçlarını bırakmaya gittim. Bu namussuzlar çocuğu hala arıyormuş. Paramızı getir yoksa evini yakarız demişler.
Allah Allah. Neron mu oldular lan bunlar? Bir gidek de bizi yaksınlar bakayım. Lan oğlum hayırdır lan?
Seni kolluyordum abi.
Lan oğlum git oltanın başında dur.
Tamam.
İyice deli ettin amına koyayım kendini. Lan en son bunları var ya ejderha edip memleketin üstüne salacağım ha.
Bak hala orada öyle duruyor lan.
Lan Ferit! Sualtı timi mi bekliyorsun lan orada?
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.